Evet arkadaşlar, yeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün sizlere ee, daha öncesinde kullandığım ee, bir faucet sitesinden bahsedeceğim. Botu da sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ee, sitenin linkini ve botun linkini yine açıklama kısmına paylaşacağım. Oradan üye olabilir ve indirebilirsiniz. Şimdi öncelikle hemen bir sitemize giriş yaparak e, sitemizin e, anlatımını yapayım. E, sitemize giriş yaptıktan sonra bir giriş yapalım. Burada yine dikkat etmeniz gereken şey e, kullandığınız bir mail adresi yazın. Çünkü aktivasyon linki gelecek. E, buna tıklamanız gerekiyor. Evet, e, sitemiz bu şekilde arkadaşlar. FaucetPay'in e, haricinde Payeer'de çekebiliyorsunuz. Yani bir Payeer bildiğim kadarıyla bir coin'di. Minimum beş cent çekebiliyormuş. Payeer kullanan arkadaşlar da kullanabilir. E, FaucetPay'lerimiz var. Bir de ayrıyetten e, başka bir cüzdan adresinize Binance olur, Gate nokta i o olur, Trust Wallet olur. Buna direkt olarak Tron'da çekebilirsiniz. Minimum çekim limitimiz de FaucetPay için diyorum. bir centmiş arkadaşlar. Burada da görebildiğiniz gibi. Şu anda bizde de altı cent, e, pardon bir cent de değil, hatta on cent olması lazım. Bir bilginiz olsun. Şimdi bunun haricinde sitede yine e, short linklerimiz var. Bunları da izleyebilirsiniz. Ve yine bunun karşılığında enerji kazanarak auto faucet da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, sitemiz bu şekildeydi. Hemen botumuza giriş yaparak e, botumuzdan da bahsedeyim. Dediğim gibi açıklama kısmına botun linkini paylaşacağım arkadaşlar. Oradan indirdikten sonra yine dosyanın üzerine basılı tutuyoruz. Özellikler, yolu kopyala. Termux'ta yeni bir sayfa açıyoruz. C D boşluk, yolu yapıştır. Sonra bir slash enter P H P run nokta P H P deyip enter'a basıyoruz. Şimdi bizden e, botumuza devam edebilmemiz için bir U R L veriyor. Bu U R L'yi kopyalıyoruz. Ee, Kiwi browser'da veya herhangi bir browser'da fark etmez. Bu U R L'yi yapıştırarak e, key'imizi yani şifremizi alıyoruz.
Bu short linkleri daha hızlı geçmek için ee, önceki videomda paylaştığım short link botunu kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi burada e, şifremiz geldi. Bunu kopyalıyoruz. Bota gelip yapıştırıyoruz. Enter dedikten sonra burada yine bir enter diyoruz. Sizi YouTube'a yönlendirirse bota geri dönüyoruz. Bu sefer Telegram'a yönlendirmeye çalışıyor. Yine enter diyoruz. Ee, yine bota geri dönüş yapıyoruz. Şimdi bizden sitemizin cookies'ini istiyor. Bunun için sitemizin dashboard'undayken, yani ana sayfasındayken sol üstteki üç noktaya tıklıyoruz. Geliştirici araçları, sayfamızın açıldığını kontrol ediyoruz. Sitemize geri dönüş yapıyoruz ve dashboard'dayken sayfayı bir kere yeniliyoruz ve ardından geliştirici araçlarına geri dönüyoruz. Sol üstten dashboard'a geliyoruz. Sağ alttan da cookie'ye gelip üstüne basılı tutuyoruz. Yolu kopyala. Bota gelip yapıştırıyoruz. Enter. User agent istiyor. Bunun için de cookie'nin biraz aşağısında user agent var. Bunu kopyalıyoruz. Bota gelip yine yapıştırıyoruz ve enter. Şimdi bizden ee, sitemizin U R şey sosyal medyasını istiyor. Bunun için de sitemize geri dönüyoruz. Sol üstteki üç çizgiye tıklayarak manual faucet diyoruz. Ee, geliştirici araçlarına geri dönüyoruz. Arama kısmına sol yazıyoruz. Ve şurada challenge nokta J S olan, yani JavaScript olan e, sekmeye tıklıyoruz. Bakın şu en üstteki değil. Buna çok dikkat edin. E, sadece script yazan var. O değil. Challenge nokta javascript, yani kısaltmasını yazmışlar. J S, bilginiz olsun. E, ona tıkladıktan sonra sağdaki U R L'yi kopyalıyoruz. Ve bota gelip yapıştırıyoruz. Enter. Ee, burada karşımızda iki tane seçenek var. Birincisi Auto Faucet, ikincisi Manual Faucet. Ee, e, birincisinin kastı şu arkadaşlar. Dediğim gibi short link izleyerek enerji kazanıyorsunuz ve bu enerjileri Auto Faucet'te kullanabilirsiniz. Bu da e, bilginiz dahilinde olsun. Biz burada e, enerjiniz varsa bire basın, yoksa ikiye basarak e, botumuzu başlatıyoruz. Bakın burada balansımız da çıktı. sıfır nokta sıfır altı.
Kontrol edelim. Evet, balansımız da çıktı. Ee, sağ taraftaki de günlük e, limitiniz. yüz tane bilme hakkınız var. E, bu da burada yazıyor. Zaten bot bildikçe e, bu günlük e, limitinizi de aynı zamanda burada güncelliyor. Dediğim gibi arkadaşlar, bunun haricinde yine günlük çekim dediğim gibi bir sent, e, bir sent dedim yani sıfır bir on sent oluyor. Çekim limitiniz, bilginiz olsun. Şöyle bir dipnot daha düşeyim. Siz atıyorum buraya Tron adresini yapıştırınız. Bakın buraya wallet adresinizi yazmanız gerekiyor FaucetPay'de. Buraya Tron adresinizi yazdınız. Ee, oldu da sitenin içinde ee, eğer ki Tron yoksa, yani tükenmişse bu wallet adresine Litecoin yazmanıza gerek yok. Tron adresi yazılıyken de withdraw derseniz olur da e, Litecoin varsa e, size Tron değil de Litecoin gönderiyor. Yani bunu ufak bir dipnot olarak düşeyim. O da yoksa Tether, o da yoksa Bitcoin, bunları tek tek denemeniz gerekiyor. Sitenin içinde e, hangi coin varsa. Burada da zaten e, admin dipnot düşmüş. İşte iki gün ile beş saat arası diyor sanıyorum ki. Gönderiyor gibi bir şey yazmış. Bilginiz olsun. Dediğim gibi açıklama kısmına sitenin linkini ve botun linkini paylaşacağım arkadaşlar. Oradan üye olabilir ve indirebilirsiniz. Kafanıza bir şey takılırsa Telegram kanalından ee, bize ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya da çalışıyorum. Videonun devamı gelecek. Takipte kalırsanız, videoyu beğenirseniz sevinirim. Ee, bol kazançlar.